Bedeni ibadetler temizlikle başlıyor. Mali ibadet de, zekat da temizlikle başlıyor. Bunun sonucunda ortaya şu çıkar. Din bizden, Allah Teala bizden bedeni temiz, malı da temiz, bu ikisi temiz olunca yanı sıra üçüncü bir temizlik kendiliğinden devreye girer. O da ruhu temiz, nefsi temiz. Böyle bir insan istiyor. Dinimiz bizim bedeni temiz, malı temiz, nefsi temiz bir insan olmamızı istiyor. İslami hükümlerin tümüne baktığımızda hepsinde ama basit bir alışveriş meselesi gibi gördüğünüz olayda bile bu üç temizliğin hedefe konduğunu ya da bu üç temizliğe sahip insanın hedefe konduğunu görürsünüz. Din böyle bir insanı yetiştirmek için gelmiştir. Bedeni temiz, malı temiz, nefsi temiz. İdeal olan insan budur. Rabbimiz Teala da böyle insan örneklerini bize göndermiş. Başta Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam olmak üzere. Ve sizin böyle bir insan olmanızı istiyorum demiştir. Güzel bir örnek ortaya koyarak ayrıca. İşte zekat bize malımızın temizliğini hatırlatan bir ibadettir.